15000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Doydum. O yüzden zaten doyduğum için. Siz ne zannetmiştiniz ki? Bu siktir sen siktir.
Alsana.
Dost kaç lira abi?
So this is love, so
My last made me feel like I would never try again, but when I saw you, I felt something I never.
En azından aldatmamışlar birbirlerini.
Are you ready for this?
Let's go to paradise. <gasps> Stop it.
Şöyle bir otelim olsun isterdim.
Vay anasını lan.
Stop it.
Falan.
Stop it.
Stop it abla.
Stop it. Stop it.
Malamık. Derem 6. ayımız kutlu olsun.
Ebul Cebeş Baba Arem Arman.
Başkan bir müsaade et. Sen çıkacağın kadar çık, ben alacağım mankenleri. Tamamdır başkan, sıkıntı yok.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Hayırdır lan? Şaka yapıyoruz başkan. Hayırdır oğlum? Bak şakanızda şeyinizde ha.
Serdar Cuma namazı çıkışında
Kaçırdım. Begüm'e cevap vereceğim.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Hayırdır lan?
Anlamadım bak, anlamadım.
Şaka yapıyoruz başkan. Hayırdır oğlum?
Bakış var ya.
Bak şakanızda şeyinizde ha.
Ne olduğunu çözmeye çalışıyor.
Serdar Cuma namazı çıkışında Cristiano Ronaldo'yu camide görmüş. Herhalde Ronaldo bu cami yeni olduğu için hayırlı olsun falan gelmiş olabilir.
La yavaş git. Vay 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 vay. Vay. Efe şey gitme sahip.
Hasan!
Frenle gitme.
Hasan lan yavaş lan Hasan.
Hayır yapma işte. Bak al. Aa, aa, aha, aa, aha, aa,
Daha da cinselleşiyor.
Bismillah ya Allah. Yapma diyorum fren.
Amca fren mecbur.
Bırrı içeri.
Burayken.
Benim telefon iPhone canım. iPhone 15 Pro. Pro.
Millet metroyla metrobüsle evine gidiyor. Diyor ki köpeğim var ama ön koltukta gitmesi lazım. İyi tamam diyorum. Beylikdüzü'ne götürüyorum sadece köpeği. 40 dakikalık yolum var, taksimetrem açık. Yani bir de Boğaz'dan geçiyor şu an, Boğaz Köprüsü'nde. Bak bakayım, bak. Şşş. Yani adamın köpeği bile, kardeşim zenginin köpeği bile taksiyle yolculuk ediyor.
Hayatta Teşekkür ederim. Oğlum hayatta güvenip de köpeğimi göndermem bu devirde.
Gerçek değildir zaten.
Ne alakaysa.
İnanan var mı yani? Ben metro ile gidiyorum öyle mi?
Vardır vardır. Kesin vardır öyle böyle şeyler Cano.
Oğlum taksi tek yazmıyor mu? İki kişi binince köpek de binince fazla mı yazıyor?
Hayır. Cano sadece köpeği götürüyor köpeği.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Cano köpeğimi verdim. Taksi gidiyor değil mi?
Metrodan daha önce
Hı hı.
Ben niye metroya binip gidiyorum?
Metroya binip gitmiyor.
Öyle dedi adam.
Ne dedi?
Köpeği bıraktı dedi. Önde gitmesi gerekiyor dedi. Ben metro ile gideceğim dedi demedi mi?
Ben de öyle anladım.
Evet, sahibi metro ile gidecekmiş. Öyle dedi.
Otobüs metro diyor.
Ha, şehirler arası olanmış.
Ha ha.
Kanka, köpeği sonuçta taksiye veriyor.
Hayvan almıyorlar ya.
Oğlum amına koyayım, kendi niye binmiyor hayvanla beraber taksiye?
Ha evet.
Evet, o da doğru.
Dur dur. <laughs> Beyim. <laughs> Beyin açıklanması yaşıyoruz şu an. Yok. Aramıza hoş geldin. Ben başka bir şey anladım orada. Ben metro kısmını falan duymadım. Ben sadece hani köpeği bir yere gönderiyor diye düşünmüştüm. Oraya deyince neyse. Öyle.
Bye bye.
Garipmiş. O zaman yoktur böyle bir şey.
Çok iyi şeyler yapacağım. Bunu biliyorum.
Kurgudur.
Ne kadar mesela, ne kadar paraya ihtiyacım var biz Beyaz Şov olarak mesela, gerçekten de söyle, ne kadar ihtiyacım var?
Çok çok ciddi bir proje için yaklaşık 40-50 bin dolarlık bir ama bu hani dünya çapında bir proje.
Evet. Peki albüm nasıl gidiyor? Yani, yani albüm çalışmaları nasıl devam ediyor? Neler yapıyorsun?
Aklımdan nefret ediyorum.
Oy oy. Neyse.
Aklım.
Fesat düşünüyorum. Hep fesat düşünüyorum.
<laughs> Bence bu çocuktum.
Doğru. Doğru.
Basıyor aramıza hoş geldin.
Ben de o yanda oynayan çocuklardandım genelde.
Ben işte bu çocuktum. Puştlar. Kötü kalplisiniz.
Yerli ve milli içeceklerimiz, bak kafamda çeşitlerimiz. Yerli ve milli içeceklerimiz, bak kafamda çeşitlerimiz. Bayburt 69 enerji içeceğini tercih ediniz.
Bayburt 69'da bunun aklımda çok garip şeyler canlandı.
Çin'e kadar sadece Türkçe konuşarak gidebilirsiniz. Hocam kusura bakmayın ama sadece Türkçe ile Van'ı bile geçemezsiniz.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma.
Oha.
Bu gemi kaza
Sağlıklı değilim yani. Kesinlikle geri zekalıyım diyebilirim yani bu noktada.
Gerçekten ya. Vallahi gerizekalılar.
La pasión.
Ömer aramıza hoş geldin.
Burada bitti. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun.
İki ilişki çok farklı. Sen Batuhan'ı kardeşin olarak görebilirsin, arkadaşın, dostun olarak görebilirsin ama sana ilgi duyan bir insanın sana hayatım dediği zaman senin birazcık tepki göstermeni beklerim.
Birader o tişört gerçek mi?
Açık konuşayım.
Bu sinyali vermişti. Dörtleri yakmıştı Foden. Geliyorum demişti. Hazır olun demişti. Foden.
Ya bu çakma 200 liraya alıp bana paramı iade edeceksiniz ve sonra da bu sahte paraları bastığınız kalıpları çıkartıp gözümün önünde imha edeceksiniz. Ya da ben önce bunu, sonra da bastığınız bütün paraları sen ve adamlarına yedireceğim.
Dublaj çok iyi.
Sonra da bunu bastığınız kalıpları teker teker kafanızda kıracağım.
Bir de gözleri. Çok güzel gözleri var.
Arkadaşlar bunu daha bugün gördüm ve <clears throat> bir şey söylemek istiyorum bunun hakkında. Bu kız buna iş attığı için gülmüyor. Yani birini gülerek de reddedebilirsiniz. Gülerek reddedilmekten anlamayan angutlar utansın. Niye hani girip de işte yok gülüyorsa iş atıyor bilmem ne. Yunus 4. ayımız kutlu olsun. Ama kadın güzelce reddediyor. Yani evliyim. Çünkü nereden bilsin karşısındaki adam evli olduğunu? Bilmediği için kadın da böyle yapıyor yani. Allah Allah.
Oğlum bu zaten içerik ki.
Yok güldüğü için gülümsemesi sorun oluyor.
Bunun tüm videosunda Ankara metrosunda bir sürü kadına.
Ya hayır, mevzu o değil de.
Ha, içerik yani.
Hani şeyden bahsediyorum yani, gülerek reddetmek niye sorun oluyor yani, onu anlamadım. Yorumlarda çünkü
Aslında olması gereken. Ki bizimkiler Türkiye'dekine alıştıkları için birazcık. O yüzden şey geliyor olabilir, yabani geliyor olabilir.
aynen. İşte sorun zaten kadınların gülümsemesi değil canım. Yani sorun erkeklerin gülümseyerek reddedilmeyi anlamaması, anladın mı? Gülümseyerek reddedilmekten anlamadıkları için artık kadınlar hemen saldırıyor. Kız da çok tatlı harbiden.
Çok güzel bakıyor bana.
Çok garip. Neyse.
İnternet kafe mi orası ne demek amına koyayım ya?
Sopa falan.
Dağda mı yaşıyorsun kardeşim sen?
Burası nerede acaba?
Ya da zıpladılar, bilmiyorum. Zıplayınca da böyle sallanır ya üst kat mesela, öyle bir şey.
Nasıl bir zıplama oğlum?
Bilmiyorum diyor, çok kötü sallandı.
Helal olsun o kadar sallayabiliyor.
Ne oldu?
Ceset
Ne yaptı anlamadım. Olayı anlamadım.
Alttan açmaya çalıştı, direkt üstünü açtı o da. Kapağı açtı.
He. Woman yazanı.
Ne? Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
Ya ben şaşı insanlara çok üzülüyorum.
Ay ay canım.
Matifles. Aramıza hoş geldin. Yine sesim gitti ya.
Allah Allah. Allah.
Zahmet edebilirsiniz. Bunlar 2 günde aldığım ürünlerden. Merhaba YouTube'da.
Abi.
Buyurun yardımcı olun. Merhaba.
Buyurun yardımcı olayım merhaba.
Bir laf anlamasan şarkılar söylesen alkışlar kimin için, ölüm hepimiz için.
Ceylan gözüm dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
Ben son 3-4 gündür yoktayım. Bugün
kimsenin özeli kalmadı yemin ediyorum. Bu da erkeklerin özeli değil mi?
Poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun.
Abi
poğaça alamadım, ekmek aldım.
Piyanist bana bırak.
Oha.
Bu FIFA 25'e 1000 lira para verdim. Bu oyunun rakibi olmadığı için her sene böyle bir bokluk bir şey çıkıyor. İyi izle şimdi bak. Bak top burada, Muslera orada. PAOK'la oynuyorum abi. Bak. Bak. Ağır çekimde alacağım. Muslera'ya iyi bakın şimdi. Bak komutu yazanın herifin elinin ayarına bak bak. Bak topu almış gibi davranıyor Muslera. İyi bakın şimdi. Bak. Şuraya bak şuraya. Muslera'ya bak.
Aşkından paramparça bir kalbi taşıyorum.
Bu ne lan?
Sağdakiler yazılım değil mi?
Ha. Ha.
Öyle ya, dönemin şartlarına göre bence ilişkiler değişiyor Tuğba Hanım. Eski kadınlar daha şanslılar. Erkekler eskiden erkekti. Şu an bence erkekler kız gibi olmuşlar.
Oralar yeni kardeş.
Mikail olması çok zoruma gidiyor.
Kredi çektim 1,5 milyon. Sıfır
Allah Mikail. Kaderim meselesi.
Ama kardeş,
Çok kötü kaza geçirdik.
Verme, gaz verme. Yavaş git, az bir yana, gaz verme, gaz verme.
Hani en sevdiğini kaybettiğimde.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu ara.
Für meine Bratkos, Locos, Vatos, A Apostroph, Amo ala.
Bro bro.
Kandıralı Ferdi tutuklandı. Bunun ifadesi zaten 3,5 yıl sürer, salın gitsin.
Tamam, biraz daha yaklaşabilirsiniz birbirinize. Başlar gülümsedik. Tamam, şimdi el ele tutuşun, el ele tutuşun.
Vay kardeşim, ne yaptın ya?
And with that, the 2024 season comes to an end. Good night.
Oha. Geçişe bak. Anne. 10 dakikaya yanıma gelsene, 10 dakikaya.
Nasıl değişmiş?
10 dakikaya. Ya of, hiç sevmiyorum ben börekleri. Lafı aramıza hoş geldin. Nedenseldir. Dur 10 dakika sonra, 10 dakika sonra. Neden? 10 dakika sonra gel. Niye? Şunu dene ya da. Şunu dene çekin. Orayı da yer misin? Şunu dene bir. Ben bu videoda kanser oldum. Aşırı sinirlendim. Buradakilerden bir tanesinin arabası buradakilerden bir tane araba benim olsaydı.
Ne yapıyorsun lan?
Burada bir tane araba buradaki
37 bin lira ceza yazmışlar ya.
<laughs>
Adama bayılıyorum ya.
Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Afyon civarı asit var mı?
Fakat kovalar da tıpkı oğlaklar ve akrepler gibi tehlikeli bir
Oha.
Walk it, walk it like I talk it. Yeah.
Tableti fırlatsana. Fırlatayım.
Olmadı.
Ya abi.
Happy birthday, Jayabin. Happy birthday to you. Happy birthday.
Gençi bak.
Happy birthday.
Usta paralı mı?
Maymunları çok seviyorum ya.
Baba biz de ekmeğimizdeyiz be. Gel sollu gel geri.
Ne kadar?
Ne kadar kalacak?
2 saat falan.
Baba 150 saat hiç önemli değil.
150 mi?
Hey.
Bu ne böyle ya?
50 liraydı bir saate 300 lira alıyor abi.
Allah Allah.
Abi dur. Ha, kapın açılsın. Gel. Tamam reis öyle kal. Açık cam bırakma.
Tamam.
Sabaha kadar kalsın, sorun yok.
Tamam. Yine aşağıya yüzünü de çek.
Gel benim abim gel. Allah'ın selamı üstünüzde olsun. Aleyküm selam.
Ah lan.
Şu müziği koyanlar ya çok hoşuma gidiyor.
Duramazsan anlarım.
Muslera mı be?
Ama ihtiyarım, sen de bu öykü noktalarım.
Kaptan.
Yara bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna bul ver. Bu garibin ömrü sensiz geçer.
Senin Leyla'yı unutman lazım. Böyle olmaz ki. Abi ne unutması ya? Ben ölüyorum kız için.
Sarılırım birine, hatırlatır derine yar. Küsmenin ne faydası var?
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Arkadaşlar ben Emrecan'ı da Hasan abi de Ümit abi de gerçekten çok severim. Bundan yana hiçbir problem yok. Ekibe ne oldu? Yaptığımızda artık izlenmemeye başladı. Yani bu şekilde yalan olmuş oldu.
Elimde çantam yok.
Başlayacağım tatlısına, haberi yok, evlenme teklif edeceğim. Evlenme teklifi nasıl ediliyor? Aşkım, dur bekle, metin oluşturalım.
Nedendir?
Yani ben öyle
Millet de altına
Ama şu an öğrenmiş oldum ben.
şatafatlı...
Benimle evlenmek istediğini.
Bunu şimdi mi anladım?
Bilmemem gerekiyordu evlenmek istediğini.
Evleniyormuşsun bugün.
Nasıl bildim, nasıl ya?
Bilmemem gerekiyordu.
Bilmiyor muyum?
Metin oluşturuyor kafamda. Mesela ne denir? Aşkım ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Evlenmiyorum arkadaşlar ya.
Mesela ben öyle şeyleri istemiyorum. Böyle organizasyon eşliğinde, havai fişekler, patlama, bir anlık doğal bir şey olsun.
Yok öyle bir şey.
Belki insanlar kötü hissediyor.
Bence. Ben çok heyecanlı bir insan. Ben bayılabilirim.
Ah be abi. Ah be.
112, 115, 155 her şey <laughs> konuşamıyorum. Peki mesela nasıl? Şöyle mi?
Evet.
Bakayım.
Bir deneyelim bakalım. Ha. Evet. <laughs> Ay çok kötü bir şey.
Ha?
Çok garip bir hismiş.
Böyle.
Seni böyle görmek falan.
Şöyle.
Ay.
Ha? Böyle.
Saçmalama.
Veda.
Saçmalama.
Benimle evlenir misin?
Aa. Abartısı olmayan şeylerin hastasıyız.
Evet, evet.
Millet de işte dedim ya, yorumlarda yazmış böyle teklif mi olur, yok işte ucuza kaçmış, yok bilerek yapmış falan.
Gayet de olur. Ya ne güzel zamanlardı ya.
Ne o?
2014.
2014'te 10 yaşında mıydın?
Her şeyden vazgeçerim Eyşan.
11.
Benimle gelirsen şimdi her şeyden vazgeçerim.
Kerim 7. ayımız kutlu olsun.
Hani tuzaktım ben?
Öylesin. Tuzak. Ben de bu tuzağa düşüyorum işte. Kendi isteğimle.
Ay ablam kıyamam.
Son ayrıldığım kişi nişanlımdı ve vefat etti. Geçtiğimiz Mart ayında vefat etti ve Eylül ayında nikah tarihimiz vardı.
Ayrılmış sayılmazsınız.
Motor kazası geçirdi. Sabahında beraberdik. Bu şekilde.
Bizim de bir dostumuzmuş.
Ben uyuyakalmıştım. Normalde hiç huyum değildir ondan haber almadan uyumak. Ailem haber almış çünkü akşamında bize iftara geleceklerdi ve bana lahmacun sipariş ettirmişti. <laughs> Tamam kaza yapmış olabilir. Gidelim bir bakalım durumu ne, çok mu ağır? Hani yoğun bakıma mı girdi? Herkesin ağladığını gördükten sonra dedim ki değildir ya. Sonra gittim güvenlik görevlisine, buraya bir motor kazası gelmiş. Nerede dedim. Bana dedi ki morgda. Ondan sonrasını çok hatırlamıyorum.
Şurayı çekeyim mi abi? Kaçmam abi, merak etme. <laughs> Vallahi kaçmam. Vallahi kaçmam.
Allah rahmet eylesin.
Oha.
Neden? Soba zehirlenmesi falan mı? Ne? Deprem mi?
Deprem 6 Şubat diyor. 6 Şubat diyor deprem.
Hiç bakmadım tarihe.
Yanar yanar ya. İçim yanar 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 ya. Canım yanar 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 ya. İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 ya. Canım yanar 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 yanar.